Dönüyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Mısır'da, Kahire'de zirvede Türkiye'yi temsil ediyor. Zirvenin detaylarını aktarıyorduk. Barış Zirvesi olarak adlandırılıyor bu toplantı ve Hakan Fidan da toplantıda şu an konuşmasını gerçekleştiriliyor. Toplantıda birçok liderin yanı sıra BM Genel Sekreteri Guterres de yer aldı. Türkiye'yi temsilen de Hakan Fidan Dışişleri Bakanımız toplantıya Mısır'ın başkenti Kahire'de katıldı. Barış Zirvesi olarak adlandırılıyor bu toplantı. Bölgedeki Gazze'de yaşanan drama bir çözüm, bir yol haritası, birlikte bir hareket oluşturma amacıyla geldi ülkeler bir araya. Kahire'deki Barış Zirvesi'nde Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da şu an canlı getiriyoruz ekranlarınıza, konuşmalarını gerçekleştiriyor. Evet, şimdi zirveye Barış Zirvesi olarak adlandırılıyor dedik bu zirve. Ürdün'de yapılacaktı aslında. 4 liderden oluşan bir zirve geçen hafta ABD Başkanı Biden'ın bölgeye ziyareti sırasında gerçekleştirilecekti. Ancak İsrail'in El Ehli Hastanesi'ne yaptığı saldırı sonrası 500'den fazla Filistin'in, Gazze'nin hayatını kaybettiği saldırı sonrası bu zirve önce Mahmut Abbas tarafından, Ramallah'a geçen Mahmut Abbas tarafından ertelenmiş ve Mısır liderleri tarafından da zirvenin yapılmayacağı açıklanmıştı. Ve tabii ayrı bir öneme sahip. Bölge ülkelerinin özellikle son 2 haftadır Gazze'de yaşanan drama, bir yol haritası, birlikte bir işbirliği bulma noktasında bekleniyor. Zirveden somut bir karar çıkar mı? Bu merak edilen konular arasında.